Beklentim, ben iyi bir Atatürkçüyüm. İyi bir hani Tayyip Erdoğan makamda olduğu için makama sahip çıktık. Ergenekon olayları da dahil. Hani böyle iyi bir MHP'liyim. Artık yani bunlar yaşlanmışlar. Ya emekli olsunlar ya Allah mı emekli edecek artık bilmiyoruz. Ama biraz insanlar artık perişan, uyansınlar.
Her zamankinden farklı oy mu kullandınız?
Evet. Yani çocuklarımız sokakta, insanlarımız aklını yedi, malını canını kaybetti. Hala kendilerini düşünmeleri bu milletvekillerinin. Muhtara veriyorlar, muhtar çalıyor yardımları. AFAD'a veriyorlar, AFAD çalıyor. Bilmem kime, Kızılay'a veriyorlar, Kızılay satıyor. Ya nedir bu bizim bunlardan çektiğimiz? Koyun da değiliz, biz istemiyoruz bunları başımızda.
Benim düşünceme göre artık bu iktidar görevini tamamlamış gibi geliyor. Hatta kötü yönde tamamlamış gibi geliyor. Bir denemek lazım artık. Bir değişim şart bu ülkeye. Yoksa ülkemiz cennet gibi ülke. Hepimiz kardeşiz. Ama ayrıştırmalar bizi mahvediyor.
Kime oy verdiniz?
Millet İttifakı'na verdim.
Peki daha önce veriyor muydunuz?
Daha önce de veriyordum. Yani düşünce itibariyle beni temsil ettiğini düşündüğüm partiye veriyorum.
Peki depremzedesiniz tahmin ediyorum.
Evet. Kızımı kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Temel beklentileriniz deprem konusunda yeni dönemden nedir?
Ya şimdi bunlar kolay şeyler değil tabii. Uzun bir süreç yani bunu konuyu anlatmak çok uzun. Kim gelirse gelsin şehrimizde ve diğer yerlerde depremin izlerini, yaralarını kapatmak çok zor. Bunu kabul ediyorum. Yani kim olursa olsun yani iktidar çok büyük bir maddi külfetin yanında manevi yardımlara da ihtiyacı var buraların. Yani biz eşim, ben hepimiz ilaç kullanıyoruz artık maalesef ve çok kızgınız. Şehrimizde özellikle hiçbir fizibilitenin, hiçbir altyapının olmadığını gördük bir defa biz. Biz 5. gün kızımızı çıkarttık enkazdan. Ve kızıyla beraber iki de kuzeni, bir dayımız. Maalesef çok üzgünüz ama gerçek bu. Bazıları diyor ya işte anında devlet yanındaydı falan diyor insanların ama maalesef değildi.
İskenderun.
Antakya'daydık. Antakya'daydı. İskenderun'da tabii biz buradaydık, kızım oradaydı.
Ben daha güzel şeyler olacak diye bekleyerek oyumu verdim. İnşallah da olur.
Peki bu yöndeki beklentilerinizi kim karşılayabilir? Kim ya da kimler?
Ona göre verdim ben de. Şu an isim vermek istemiyorum. Çünkü her şey bir şey olacağı belli değil yani. Neyin ne olacağı belli değil. Beklentiler çok büyük. Fakat yapanlar vaatlerinde durabilecekler mi? Asla zannetmiyorum. Duramazlar çünkü duracak durum kalmadı.
Peki şöyle sorayım. Daha önce verdiğiniz gibi mi oy verdiniz, farklı mı verdiniz bu kez?
Birkaç yıldır verdiğim gibi verdim.
Katılımlar şu an en azından %50, %60 katılımımız var. Devam ediyor. Saat 17'ye kadar seçim. Herhangi bir sıkıntı yok. Sakin geçiyor. Çevre illerden buraya gelenler var. Çevre illerdelerdir seçimden dolayı. Geldiler. Dünden bu yana mahalleye akım yaptı vatandaşlar. Oylarını kullan.
Yoğunluklu olarak dün mü gelindi?
Dün gelindi yoğunluklu olarak. Hala seçimde oylarını kullanıyor vatandaşlarımız.